Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Serinin ikinci bölümünden herkese merhaba. <laughs> Neyse, enerjim yok, daha yeni uyandım çünkü. Ama dedim ki seriye devam edelim hocam. Kapı da aklımda kaldı gece. Dedim gündüz gündüz yapalım. Neyse, müşteri çok gelirse en fazla çok kesikli olur. Yapacak bir şey yok ama bence güzel gittik. Tüm düşmanları imhat görevi gelmiş. Bunu atlar yaparız hocam rahatça diye düşünüyorum. Bir de iki bin sevron veriyor. Bence gayet iyi bir ödül. Atladık hemen seriden. Bir de atladık. Tüm düşmanları yok et diyor. Süre sınırı beş dakika. Süre sınırı diye sıkıntı diye biliyorum ben. İleriki seviyelerde. Çünkü yaratıkların canı yüksek oluyormuş. Bu da büyük bir dert çıkartıyormuş bildiğim kadarıyla. Bakalım. Buradaki yaratıkları serice kesmemiz lazım. Ne yaratıklar çıkacak? Uzaktan vuranlar büyük bir problem bizim için. Yalnız oyun şak diye kastı ben. Böyle seriden kesiyoruz hocam. Takır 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 takır. Hop. Güzel, nice. Biraz fazla yaratık var sanki. Güzel güzel temizliyoruz. Bunların hepsini kesip bitecekse güzel. Orada onları temizleyelim hızlıca bence başta. Orada onlar temizlendi mi rahat. Yukarıda da bir grup varmış. Stalinler var çünkü sadece. Yoldan geçerken hepsini temizliyoruz. Yukarıda niye iki tane vardı, aşağıda üç dört tane vardı. Neyse, şunları keselim serice. Bu arada ses ayarı yapmadım ama yüksek geldiğini düşünüyorum. Lan. Bağlantı koptu oyunda. Çok kötü oldu bu arada. Bağlanınca bakalım. Patladıysak gitti güzelim gemi. Bağlanamıyoruz. Olamaz. Hayır. Oyun geri geldi ama bölüm bölüm gitmemiş herhalde. Bakalım başlatalım tekrardan. Tekrardan başladı. Oyun ne olursa bir şeyler oldu, gitti geldi hocam. Aynı dalgayı gene yapacağız. Allah kahretsin böyle oyunu ya. Psikolojim bozuldu artık. Benim de psikolojimi sen bozdun. Çok garip yani ya. Devamlı aynı şey yaptı oyun abi. Yapıyoruz yapıyoruz yetmiyor. Bunları seri seri keselim şunları. Parçalaşıyoruz. Bunları tak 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 tak. Devron bitti la. Yo var. Ne, ne oluyor? R S B dondu yalnız bu arada. İyi bari R S B takılı kalmadık.
Zar zor girdik. Çok korktum patladık diye. Yani bir geminin gitmesi kötü sonuç olarak. Bir hak bir yakıcı. Son çöp olabilir. Şöyle mordumları temizleyelim başta. Sonra özellik atacağım direkt ya. Ne yapıcı özelliği. Tamam nice hocam. Toplaşalım. Toplaşalım. dört saniye, beş saniye. At. Sarışınlar çat çat. Kolaydı, easy. iki bin Sebrum. Nice. Güzel bölümdü. Kolay da oldu. Şimdi koruma görevi biraz korkutucu bence. Yüksek seviyeye geldik sonuç olarak. Sinek de ağzına girecek kardeşim. Yarıda bunda altı saat otuz iki dakikası varmış. Yanlış mı gördüm ben? Öyle onun bir yazıyor. Yani altı dakika yirmi beş saniye. Ona da bir seri başlatacağız inşallah, bakalım. Hemen tıklayalım, devam edelim. altı dakikası varken. Oo, burası çok tehlikeli gibi. Çok tehlikeli hocam. Biraz uzun sürecek bu koruma yeri gibi. Hemen başladık bakalım. Ne olacak göreceğiz. Nereden başlatacak? Nereden koruma yaratığı çıkacak? Bakıyoruz. Evet, bu, o command buradan çıktı ama oh my god. Biraz haksızlık bu yani. Yaratık geliyor şimdi. Kolay keseceğimiz yaratıklar geliyor ama sonuç olarak hepsini aynı anda saldıramayız. Şuna gideceğiz mecbur. üç bölgeden geleceklerse biraz zorlu. Şu an hepsi aynı yaratık olduğu için biraz güzel gibi. Ama bir tane grup. Bunlar gelemeyecek gibi yanına, aynen. Rahatça kestik çünkü. Geminin hızlı olma avantajı da var burada biraz. Yatıkın yanına üf, kısa sürede gidiyorsun. Ama ufacık yavru sinek var. Ağzıma ağzıma gelmeye uğraşıyor ya. Kardeşim orası anne yuvan değil. Yanlış yerdesin. Hemen aşağı gidelim yani. Aynı döngüyü yapacağız gibi burada. Gidiyoruz aşağı doğru. Bu ne lan böyle? Heh, değişik geldi gözüme bir anda. Yine bu çoğalan yaratıklar cinsinden galiba. Yani bunun arkasında üstünde bir sürü olabilir. Yokmuş, iyi var. Yukarı doğru devam edelim. Nereden gidiyoruz? Bunlar yaklaşacak gibi. Oğlum gitsene lan. Yavrusun sen yavru. Öleceksin şimdi. Evet, bunlar yanaştı iyice. Bunları temizleyelim hocam. Bak o bunlar yüksek de vuruyormuş. Tehlikeli. Bu ne lan? Geliyorlar.
Yaratıklar ordu gibi çıktı. Video durdur başlat yaptık mecbur. Bir anda yoğunluk oldu, o yüzden bölümü bitirdim Allah'a şükür. Zar zor da olsa. Bölüm bitti hocam. on sekize geçtik. Aç gözlük girdabına da bir buçuk dakika kalmış. Ama da akşam başladı zona seriyi. Onda taktik bulmak lazım. Sericen kasalım diye yıldız puan. Bir saat sürüyor bu şeyleri de zaten açık kalınca. Gemileri yok etmeydi ya. Yani tüm imhaları yak diyor. Yaparız. Bilmiyorum, ödüller bence gayet iyi. Sebron vermesi vesaire. Yaratıkların canı fazla mı sanki bir tık? Değil mi? Evet. Tek attığım Devour'un biraz iyi vuruyor gibi. Ya da şey ne o? Canı çok iyi gibi. Böyle keselim hocam. Yani nadir anahtar alıp aşağı dönmemiz lazım mesela. onuncu dalgada gene on beşinci dalgada nadir anahtar'a gelince açmamız lazım ki güzel bir şeyler çıksın. Oo, tehlikeli bunlar bak işte. Bunlar bizim için problem. Çok hızlı bitiyor bu şey saldırı şeyleri ya. Bizim için güçlü herhalde ama başkaları için kolay olma-, yani kolay değil de zor olsun diye yapmışlar. Full gemiler için biraz şey. Tamam, şunu açıp duruyoruz iki dakikada bir ya. Hı, şuna girelim. Güzel hocam. Neyse. on iki bin mi X dört mü? Oho. Buradan da yüz X dört veriyor. Gene aynı şey mi? Allah'ım. Allah'ım. Çok uzun sürüyor bunlar. En azından düz yaratık hızlı hızlı kestikçe geliyor şeyde, komandda da. Eğer takip edeceğim bir yaratık gelirse uzun sürecek. Dolaşıyor bir saat çünkü. Bu da büyük bir problem. Biliyorsunuz ki videoları iş yerinden çekiyorum. Evet, dolaşma yaratığı geldi ya. Nefret ediyorum. E şimdi bu yaratık buradan gelmeleri lazım ki duvardan geçemeyeceğim için. Yani çabuk gelin. Çabuk gelin buraya. Yaratığa varacaklar mecbur galiba. Abi niye gelmiyorsunuz bir saat? İyi bari dandik yaratıklar gelmiş başta. Yoksa siz kuvvetli mi vuruyorsunuz la? Tek yiyorsunuz da. O arkasından çıktı yaratık. Lan. Oo, tehlikeli. Abileri keselim bence. Bunlar ne yaptı böyle bir anda üç beş kişi dolaştılar etrafından. Kardeşim siz ne hayırdır? Taktik mi yapıyorsunuz? Hangisine gitsem?
İmparatorlar da niye koymuşlar bu kadar bollum bollum anlamıyorum. Güzel. Haritada kocaman çıkınca korkutuyor insanı. Kardeşim belki tehlikeli. Gene bu çoğalan yaratık. Bu yaratık inşallah geri dönmeyecektir. Aşağı gider ya da V çizebilir. Tehlikeli. Orada kaldığı gibi. Böyle kesiyoruz hocam. Bunlar uzaktan vuruyor ya, tehlikeli o yüzden. Bunları yavaş beklesek mi acaba yukarı gidene kadar? Yenisi çıkar mı acaba? Bir tane bırakıp aslında. Neyse bırakmayalım. <laughs> Daha çok yaratık çıkardı falan. Şuradan saçım nasıl düşmüş? Videoda onun netliği belki kamerada. Allah'ım. Bunlar yukarıdan çıktı ama aşağıdan çıkan da olur mu? Uzaktan vuruyor abi. Abiler çok kötü ya. B L yatıklarından kaldırılması gereken yatıklar arasında bulunuyor bence. Çok problemli. Bunu kim bulduysa, kim düşündüyse kestik. Büyük ihtimal botlara karşı yaptılar onu. Çünkü en azından haritayı boşaltalım gibisinden. Şu anlık güzel kestik bence. Aşağıdan bir dalga çıktı. Demek ki uzaktan çıkıp köşeden sıkıştıracaklar gibi hissettim sanki. Olmayabilirdi tabii. Bunları şöyle seriden kesmeye çalışıyoruz. Kestikçe bitmiyor. Bitti bu da. Oh. Az kaldı bence. Dalga bir tane daha geldi. Evet, buradan böyle dönecek mi acaba? Böyle V mi çizip bitirecek? Abi kaç tane yaratık var içinde? Bundan toplu vurdu mu? Yani patlayabilir bizim gemi. Bize bile vursa patlarız bu arada. Bölüm bitti mi yoksa? Bekliyoruz hala. Bekleyişteyiz. Kapattım. Ah, bu bölümde bitti, güzel. Şimdi ne gelmiş? Boss Küçük imhat görevi gelmiş. Tamam, onu da atlayalım. Sonra haritanın tam ortasına hızlıca gitmemiz lazım. Şey olmasın diye. Boss Küçük ortada tek kalacak. Sağa soldan geçmiş çıkacak yine. Bunu kesip yüzde yerimizi alalım. Ona bakalım. Normal mantar çıkacak, nadirim çıkacak ortaya. Aç gözlük girdabından devam meslek diye düşünmedim değil.
Hasar vurmuyor mu lan bu? Fazla bir şey vurmuyormuş ya, iyi. yirmi vuruyor bence okey. Bu bölümleri biraz kolay yapmışlar. Acemiler tabi anlamaz da. Başta sağ solu keser, sonra ortaya gelir. Koruma kalkanı koysun sağ solu temizlese abav. Cinayet sebebi. beş dakika süre yetmez zaten. Kestik, ödülümüzü aldık hocam. Kebap. Hepsi nadir. Abi. Kötü oldu bak bir tık. yirmi beş sevron veriyor abi bu sefer. N P C'leri koru demiş gene. Allah'ım ya. Koruma görevleri cidden büyük bir problem bizim için. Ah, ah. Ha bak, korumaya devam edelim o zaman. Yapacak bir şey. iki bin beş yüz sevron veriyor. Büyük avantaj. Nadir kasmak lazım. İleri gidince rahatlayacağız. Normallerden fazla bir fayda yok bize. İşte güzel hasar, düz hasar vermesi güzel oldu da. Yani. Beşiktaş modülünden gelse örnek. İlk dalgayı yok ettik. O uzak çıktı bunlar. Bunlar demek ki tehlikeli yaratıklar. Çok uzaktan verdi. Ya da arkadan yaratık çıkartacaklar gene. Lan oğlum basılmıyor lazer. Neyse bakalım ne sıkacak. X dört sıkıyoruz, iyi bari. Lazerler gidince korkutuyor insana. Şu an rahat rahat kesiyoruz hocam. Kafamız rahat. Yine uzakta çıktı, güzel hocam. Devam. Bunları da seriden keselim. Temizlemek güzel. Ya fazla zoraki gitmiyor kapıya. Bence hem eğitici oluyor bu video hem de güzel oluyor bence. Yani bu seri bence güzel iş yapar. Yani devamlı aynı şeyleri yapacağımız için millet de ezberler. Çünkü modül çıkma rastgele çünkü. Modül önemli zaten. Millet modülü gördükçe işte izleyecek. Yapmaya çalışacak. Onlara da bir tık fayda olacak. Daha hızlı abileri yollamışlar. Ama hızlı kaç acaba? Hem yetişebiliyoruz bazen yetişemiyoruz. Çok tuhaf. Konfi değiştirip hızlı konfiye mi oluyorlar? Ne yapıyorlar? Vuruşumuz çok düştü gibi bir anda ya. Anlamadım ben de. Tuhaf yani.
Seriden yaratıklar çıkması güzel. Dalga on bir geldi. Bekletmeyi sevmiyorum yani. Oyunda beklettikçe adamı sanki sanki bir film sahnesi gibi drama yaratıyorlar. Şimdi bir şey kesildiyse demek ki adam iyi ya da bir şey var yani. Halletmiş. Niye mesela? Seriden temizledik. Vuruyorlar gemimize, hayır olamaz. Gemimize vurmayın lan. Şimdi saat doğru yaklaştıkça daha tehlikeli. Yine buradan çıkacak. Ya da yukarıdan çıkacak. Şöyle bekleyelim açıda. Aynen. Direkt yapışalım. Daha hızlılar gelecek çünkü daha çok tehlikeli olarak. O bunlar gemiyi çok pis eritebilir. Kalabalık olanı varsa içinde bir de. İyi, ufak olanlar var. Bunları da kestik. Tamam. Oh. İyi yani. Güzel. Mevcut seviye yirmi bir. Nice hocam. Devam ki. Yaratığı çevrelediler. Lan, lan oğlum. Uzaktakileri kesmeye çalışıyorum. Yakındakileri, uzaktakileri. Kötü oldu bir tık ama müşteri gelince yapacak bir şey yok. Bir anlık A F K kalınca zor durumda kalabiliyoruz. İşte bu yüzden zaten oyunda fazla aktif olamıyorum. Bir şey yapalım desem mesela bir şey çıkıyor mesela hemen. Bir toptancı geliyor, bir müşteri geliyor derken şey oluyor, sıkıntıya neden oluyor. Bu bizim N P C no, atom bombası niye dolmadı? Kaç saat sürecek peki hocam? Kalkanı bitiyor lan geminin. Gemi patlayacak bu arada ya. Hı. Oğlum siz de hareket edip durmayın lan. Hı. Gemi inşallah geri gitmez. Çok pis, çok pis sinirlenirim bu arada. Burada bitmiştir umarım. Kim beş server'ımı alabilir miyim lütfen? Evet bu. Şimdi yüz yirmi D T'nin biri tüm gemileri yok et demiş. Gene burada yankılar bekliyor. Hmm, güzel. Atladık, hızlıca gemileri yok edelim. Zor patlıyor yani. Yatıkların canı artıyor arttıkça seviye. Bu büyük bir problem. yetmiş üçüncü sıraya gelmişiz bu arada. Wow. Ödüller. Yüz iş arasına on beş milyon üç yankı anahtarı veriyor. Ha, burada iki elliye kadar girilebilir. beş yankı alsa, alsak. Nice olabilir. Bunları beş dakika içinde diyor temizlemen lazım. Temizleriz hocam. Gemide aslında biraz cephaneye vurdum işte toplayabiliyorsun yani şey olarak. Burayı demeyelim de cephane olarak vurdum topluyorsun yani. Bir anahtardır işte, air'dir. Sonuç olarak kolay kasılan şeyler değil. Örneğin beş tane karantina yapman lazım yüz tane yer için. Yaratıkların olduğu yerde beklemesi, toplu üstüne gelmemesi o da büyük bir avantaj.
Nereden kesebiliyoruz bak. Bunu şeye de makroya da koysak mesela olur. Oto avımıza da koysak olur ama vakit var. De hızlı yapmam lazım. Sonuç olarak videodayız. Nereden kesiyoruz hocam. Akıyor akıyor mübarek. Nice. Bölüm çok hızlı bitti. <laughs> Ama iyi kesiyorum bu arada yani. Kapı aktif zaten, tamam güzel. Şimdi yani koruma görevleri çok zorlu ve bak sıkıcı biraz geliyor bana yani. Bence öyle yani şimdi arkadaşlar. Sizce? Atlayalım bunu da koruyalım ama inşallah çok insan gelmez ki A F K kalırsam büyük ihtimal yaratık patlar çünkü. Olduğu yerde yaratığı korumak basit de örnek şu kaç dakika kardeşim, video bile yirmi dakikayı geçti. Böyle ilginç ya. Ortada mı çıkacak acaba koruma şeyi? Genelde bir öyle oluyor bir öyle oluyor ya. Aa, oho. Koşalım. Tek yemiyorlar görüyor musun? Bak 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 tek yemiyorlar bu arada. Aa, bana da vuruyor. İyiymiş bu. Bana da vuruyorlar. Bence buraya ek bir güçlendirici lazım. He. Ebedi kapıdaki gibi güçlendirici bize de vermeleri lazım bence. Zar zor kestik be. Patlamıyor yaratıklar. Kuvvetle vurmamıza rağmen bana mısın demediler yani. E bunlar yaratığa ulaşırsa büyük problem. Nereden kesiyoruz? Yukarıdaki tayfa ulaşmak üzere, bunlar başka bir tür galiba. Aynen. Tehlikeli. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? dört bin mi vuruyorlar ama? Aman yarabbim. Böyle kestik bunları da. Oh. Ama bu ne abi ya? Neden keselim? Evet, yukarıdakiler gene çok hızlı geliyor gibi. Alttakiler gene bosslar gibi duruyor da. Yukarıda nimesizler aynen. Bunları da keselim seriden. Sonra aşağı inip bossları keselim. Simon'lar hadi ufak da bosslar iyi vuruyor. Ne patlamıyor. Seriden hallediyoruz bunları da. Güzel hocam.
Yaratımız az yatık kaldı. Rubicon haritada çok iyi. Böyle kalsın bence sabit. Yani uzaktan gelsin yaratıklar. O bölüm de bitti bu arada, güzel. on beş bin beyaz verecek. Tüm yaratıkları yok etti. Allah'ım Allah'ım, böyle görevlere bayılıyorum galiba. <laughs> Oğlum iki üç tane bölümde iyi beyaz verdi bu. Tabii biz de sıkıyoruz beyazı. Yani X üçte yapan için belki avantajlı olabilir belki. Yani transfer açalım. Neyse bir korku geldi. Allah'ım bir anda şak diye geliyor yaratıklar. Problem de orada. Bak, oh my god. Hı. Böyle. Ulan o kadar yaratık var, boşluğu tıklayabiliyorum bu arada ya. Çok tuhaf değil mi ya? Bunlar bizim için menzili çok geniş. Onlar sıkıntı bizim için hocam. Hemen yatıp şöyle seriden seriden keselim. Burada bir iki üç dalga çıkacak gibi çünkü. Az yaratık çıktı. Bu kadar yaratıklı yerde değildir umarım. Komik olur. Aynen. Devam ediyor mesela, bak görüyorsun. Oo, arkada bunlardan var. Hı. İşi garanti almak iyidir. Ama şimdi bir dalga daha gelirse onları kim ne yapacak, nasıl kesecek? Hiç bunları düşünen yok. D P'lik de bitti bakalım. Oh my god. Bunları şöyle seriden kestik. Oh my god. Aynen. Bu kadar olduğunu düşünüyorum. Dalga yirmi dört geldi. Oh, tehlikeli. İlk bu partiye bakalım nasıl bir şeylermiş. Arkasında uzaktan vuran yaratık var, hem de iki tane. Diğerleri de şimdi gelecek. O yüzden bir can dolduralım. O arkadakileri temizlemek lazım. Arkadakiler dehşet vuruyor çünkü. Bizim için büyük bir problem. Can fulletmiyor mu lan? Ha, fulletiyor. Baksana. Hı. Böyle vuran yaratık mı olur? Yani biraz akıllı değil, mantıklı hocam. Bunu keselim şöyle.
Bunu da kestik böyle. Oh. Biraz uzun sürdü bu arada. Kaç dakika sürdü? iki buçuk dakika sürmüş. İmha et Kara Overland. üç yan kanatları veriyor ve burayı açabiliriz. Allah'ım üç tane yan kanatları ya bu arada iyi olabilir. Hangi arada olacak acaba? Bu köşe sağ üst köşede mi olacak? Kötü bak bu. Ya burada ordu gibi yaratık çıkarsa? Tercihler çok sıkıntı şu an. Tercihler şu an bayağı sıkıntı arkadaşlar. Bu köşede bekleyeceğim. İnşallah boss buradadır. Burada değilse büyük bir problemimiz var. Nasıl bir şey oldu oğlum böyle? Koruma kalkanım var bunun etrafında yoksa yatkın içinde herhalde Gorland ya. Çok kötü oldu ya bizim için. Allah bak. Hem de bayağı. Böyle keselim. Vuramıyor şu anlık bize. Yaratın canı gitti, güzel. Yan kanatlara durursa üçünü açacağız bu arada. Nice olacak. Çok büyük ve güzel değil mi ya yaratık? Yan kanatlarını aldık bakalım. Oo. Topluyoruz bakalım nadirler ne verecek. Allah kahretsin, kötü bir şey verdi galiba. Evet. Burada bak. Özel parlayan bir şey var. D F on verdi bu da. Tota verdi der puan. Güzel hocam. Azım altı mı olsun? üç tane aldık. Ax on verdi. Golü Plus'a lazer hasarı beş. Olsun, idare de. Epic'te alamıyoruz. Dalga kaça gelmişiz bakalım hocam başta bir. Dalga yirmi altıya gelmiş. Okey, şu an burada bırakabiliriz. Nice bence. Videonun da sonuna geldik hocam. Abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bu arada sıralamamız da iyi ilerlemiş. kırk bire kadar gelmişiz bu arada. Güzel hocam, çıkarız biraz yukarıya. kırk birlere zor gibi de bakarız, deneriz. O zaman abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. See you.